Değerli izleyenler, ana haber bültenimize muhabirimiz Büşra Fidancıoğlu'nun özel haberiyle devam ediyoruz. Cumhuriyet Bayramı yurdun dört bir yanında olduğu gibi Şanlıurfa'da da coşkuyla karşılandı. Kentte vatandaşlar 29 Ekim mesajlarını Urfanatik TV'ye anlattı. Detaylar haberimizde.
Kurtuluş Savaşı Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde tüm imkansızlıklara karşı büyük bir inanç ve kararlılıkla yürütülerek zaferle sonuçlandırıldı.
1923 yılında Türkiye tarihinde yeni bir devrin kapıları 29 Ekim'de açıldı. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Şanlıurfa'da da coşkuyla kutlanıyor. Kentte vatandaşlara 29 Ekim coşkusunu sorduk.
Düşüncelerim bütün çocukların bayramı kutlu olsun. Mutlu olsunlar. Bütün halkımıza mutluluk, huzur getirsin diyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Tüm çocuklar, tüm ülkeye Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Törenler yapılacak okulda, kutlamalar, okullar süslenecek.
Evet.
Ben de Viranşehir'deydim, burayı gezmeye geldim. Mustafa Kemal Atatürk kurdu.
Ben bugün okulda da kutladım. Öğretmenimi de çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Mustafa Kemal Atatürk sayesinde şu an ülkemiz demokratik bir yönetim hakkına kavuştu. Bu yüzden çok ülke adına ileri bir adım atıldı. Onun dışında o olmasaydı şu an yani ülkemiz ne hale gelirdi düşünmek bile.
Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarım. Sevgilerle, saygılarla.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Öncelikle vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bizim için çok önemli, çok önem verici bir gün bugün. Bugünlerimize geldiğimiz için Allah'ımıza şükürler olsun. Herkese teşekkür ederim.
Cumhuriyet Bayramımız bütün Türkiye Cumhuriyeti'ne kutlu olsun.